Diana and Roma. Evet.
Ha? Diana, oynuyor musun? Çalışman lazım.
Tamam tamam.
Hmm. Hmm. Pah. Sihir sihir gel buraya.
Ah.
Sihirli maceralar ister misin?
Evet evet. Vay. Vay. Sihirli düğmeler.
Hayır, hayır, hayır. İlk önce ders çalışman gerekli.
Hmm, düşünmem lazım. Köpek, kedi, harita, kupa. Bu kolay. Evet. Bunlar toplar hoşuma gitti. Bir şey buldum. Vay, altın yumurta. Onu açalım. Bu inanılmaz. Daha fazla istiyorum. Hmm, hmm, hmm. Kapalı.
Hayır, hayır. Çalışmaya ihtiyacın var.
Ha, tamam. Vay. Bu bir kedi. Evet. Sarı toplar. Yuhuu. <laughs> Yuhuu. Belki yine altın yumurta bulurum. Ha ha. Ha ha. Buldum. Ha. Pembe donut.
Tekrar, tekrar, tekrar. Aa. Hmm. Elma. Sandalye. Tilki. Güneş. Güzel, beğendim. Su gibi mavi. Bir şey var. Bebeğim. Hmm. Marshmallow odası mı? Hmm. Hmm, bence daha fazlası var. Kırmızı. Aa.
Çalışmalısın.
Biliyorum. Matematik. sekiz artı beş eşittir. Hmm. Aha. Hmm. Hayır, hayır, hayır. Ah. Lav gibi kırmızı. Lav. Yumurtalar. Hı hı. Süper büyülü maceralar.
Aferin Diana. Pah.
Wow.
Diana, nasılsın?
Baba baba, her şeyi öğrendim.
Bravo.